Efendim Recep Atalay'la beraberiz. TÜMORSİAD'ın yönetim kurulu üyesi. Sayın Başkan, e, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Önemli bir genel kurul. Birçok iş insanını gördük, bürokratlarımızı gördük, iş insanlarını, vekillerimizi gördük. Orta Doğu ile Türkiye arasında bir köprü, iş insanlarını tanıştırma, kaynaştırma ve katma değeri artırma ile alakalı çalışmalarınız var. Neler söylemek istersiniz?
Evet. E, bu oluşumu e, Türkiye için, Orta Doğu için, e, hepimiz için e, hayırlı uğurlu olsun öncelikle diliyorum. Çok büyük bir katkı sağlayacağımızı düşünüyoruz. E, bu konuda biz, e, ben kendi e, firmamla ilgili e, Atalay Enerji olarak e, bütün Orta Doğu'daki e, ve Türkiye'deki güneş enerjisiyle ilgili alakalı e, katılımlarımız olacak. E, güzel bir e, portföyümüz var. E, hayırlısıyla e, Orta Doğu için güzel bir katkımız olacak.
Şimdi güneş enerjisi tabii sektörde farklı bir sektör.
Evet, farklı bir sektör.
Yenilenebilir enerji, güneş enerjisi önemli konular.
Güneş, evet, evet.
Ee, bu noktada da Orta Doğu ile alakalı temaslar var mı? Oradan buraya gelirken iş insanlarla ne gibi görüşmeler oluyor? Biraz alalım efendim bunları da.
Evet, e, görüşmeler e, ara ara devam ediyor. E, tabii bu oluşumu yaptıktan sonra daha da ileri safhalara götüreceğiz. E, TÜMORSİAD olarak, yani yönetim kurulu üyesi olarak da e, büyük bir çalışmamız olacak ve e, güzel bir katkı sağlayacağımızı umuyorum.
Genel kurulunuzun hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Başarılar, kolaylıklar diliyoruz efendim.
Çok teşekkür.